Projemizden faydalanan üreticilerimiz hem gübre hem tohum desteklerini Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bizler karşılıyoruz. Bu projemiz daha önceki yıllarda iki bin yirmi yılında başlatmış olduğumuz Silifke Balandız Mahallesi'ndeki yerel sarı e, buğday çeşitlerinin devamı niteliğinde olan bir projemiz. E, projemiz kapsamında önceki projemizde tek mahallemizde, Balandız mahallemizde on üç üretici ile altmış beş dekar alanda üretim yaparken şu an uygulamış olduğumuz proje sayesinde toplam Silifke'deki on iki mahalleden elli sekiz üretici ile iki yüz doksan dekar alanda e, Yerel e, atalık sarı buğday çeşitlerinin ekimini gerçekleştiriyoruz şu anda burada. Ayrıca projemizden faydalanan üreticilerimiz e, ürünlerini hasat ettikten sonra gerek Mersin Büyükşehir Belediyesi olsun gerekse Mersin'den Kadın Kooperatifi aracılığıyla piyasa fiyatından daha yukarı miktarda e, alım garantisi vererekten üreticilerimizin pazarlama yönündeki e, sorunlarını da gidermeyi hedefliyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsun tohumluk buğday dağıttı. Bunu ekmekteyiz. Ee, başladık, ekiyoruz. Bu buğdayın özelliği don pek almıyor burada. Maliyeti fazla. Gübrenin çuvalı şu anda tarım krediye sorduk. dokuz yüz otuz bin lira bir çuvalı, elli kilosu. Ben buraya üç çuval gübre atardım her yıl. Bu sene destekli olduğu için işte üç çuval falan atmamız icap ediyor. Buğdayını da aldık, atıyoruz. Yani sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız hem yem için hem de e, tohumluk buğday için desteğini bizden esirgemedi, sağ olsunlar. Bu devam edecek herhalde.
Abi zaten tohumluk buğdayımız yoktu. Yiyecek malzememizin unu da yoktu. Geçen sene hava kuraklık gitti. Belediye başkanıma Vahap Seçer'e çok teşekkür ederim. Bize tohum göndermiş. İşte tarlamızı atıyoruz bugün. Aile bütçeme çok çok katkısı olacak. Bir de verim de iyi olur zannedersem tohum ağır olduğu için. Buradan yetişen buğdayla ben ev halkımı geçindireceğim. Çocuğum çocuğumu okutacağım. Aileme besleyeceğim. Parayla alıyorum bunu. Şu anda parayla alıyorum. Değil tohumu parayla un alıyorum ben şu gün, şu anda.
Sağ olsun Vahap abiden tohumumuzu gönderdi, ekinimizi ektik. İnşallah biçeriz. Hayvanlarımıza, yememize, içmemize, çocuklarımızın istikbaline ortak olacak, yardımcı olacak diye ekiyoruz. Evet ektik ama biçmeye düşünüyoruz. Sağ olsun verdi, tohumumuz bile yoktu. Ekleyeceğimiz unu parayla aldık bu sene. İnşallah ektik yeniye, onun sayesinde ekmeğimiz olur.